Orman yangınları aslında tüketimden kaynaklıdır. Ne demek, gelin açıklayayım. Orman yangınlarının iki nedeni var. Yüksek sıcaklar ve çevre kirliliği. Aslında bilerek yakanlar da olduğunu düşünüyorum. Ama biz insan olduğumuz için ilk iki nedene bakalım. Dostlar, tüketimle çöp doğru orantılıdır. Yani ne kadar çok tüketirsek o kadar çöp çıkartırız. Çok çöp demek daha fazla kirlilik demektir. Çöpleri yakınca çıkan duman, yerlere atılan çöpler, bunlar hep kirliliktir. Bu yüksek sıcakları etkilemektedir. Peki ne yapacağız? Tabii ki de az tüketim yaparak minimal bir yaşam sürmemiz gerekiyor. Doğayla iç içe kirletmeden yaşamalıyız. Hadi yine de paketli gıda yedik. Dostum, git çöpünü çöp kutusuna at. Doğada bırakma. Dostlar, yere çöp atan ülkesini sevmiyordur. Hatta benim gözümde vatan hainidir. Çünkü bilinçli yapılan bir eylemdir. Yerlere çöp atanı şikayet edin. İçerik hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.